Evet arkadaşlar, etkinliklerden sonra testlere devam edeceğiz demiştik. Testlerden ilerliyoruz konuyu. Verilen ifadedeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Uzay araştırmaları için özel eğitilmiş insanlara ne denir? Uzay araştırmaları için. Şimdi astroloji dediğimiz bir burçtu. Burçlarla ilgilenen, bu bir bilim değil, ele. Radyolog, röntgenle falan, bunu da ele. Astronomi bir bilim dalı. Uzay araştırmaları için özel eğitilmiş insanlara tabii ki astronot denir diyeceğiz. İkinci soru. Astronotlar için üretilen özel kıyafetlerle ilgili yargıları için hangisi söylenebilir? Bakalım. Hareket kabiliyetlerini artırır. Şimdi üzerindeki kıyafetlere bakacak olursanız kocaman bir cam bir kafalık gibi böyle üzerinde kat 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 kıyafet. Bu hareket kabiliyetini artırıyor mu? Yani şu anki gibi esnek hareket edebiliyorlar mı bunlar? Hayır. Dolayısıyla bu yanlış. İki. Güneşin zararlı ışınlarından korur. Evet. Kıyafetlerin üzerinde teflon da vardır. Alüminyum gibi parlak şeyler de vardır. Güneşten korur. Bu da doğru. Hangisi söylenebilir? Bir yanlış, iki doğru olan tabii ki B şıkkı. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Türk astronomlardan biridir? Türk astronomlardan biridir. Şimdi bunlardan biri karşımıza gelmişti. O da şu. Ali Kuşçu. Ali Kuşçu ilk ay haritalarını yapan insandır. Ve Türk astronomdur. Dolayısıyla cevap bu. İbn Sina daha çok tıp alanında, hastane tıp alanında. Mimar Sinan mimar, yani camiler yapmış mesela, bir sürü yapılar yapmış o alanda. Galileo da teleskopla yapmış ama Türk değil. Galileo bir İtalyan. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Ali Kuşçu Türk astronomlardan biridir. Ay haritası yaparak. Devam. Dördüncü soru. Yukarıdaki hava şartlarından hangisinde uzayı gözlemlemek uygun olabilir? Uzayı gözlemlemek uygun. Bakalım. Birinci resme baktığımızda hava bulutlu. Teleskoplar işe yaramaz. İkiye baktığımızda gökyüzü açık, uygun.
Ee, üçüncüye baktığımızda ise gökyüzünü gözlemlemek uygun mu değil mi? Bakıyoruz. Bir ay görünüyor ama uygun değil. Niye? Çünkü sebebi şu. Şu an bir şehir var bakın. Şehir olduğu için şehrin yanında, şehrin içinde gökyüzünü gözlemlemek çok zordur. Çünkü her evden çıkan, bacalardan çıkan dumanlar, ne bileyim fabrikalardan çıkan dumanlar, e, arabaların egzozlarından çıkan dumanlar havayı kirletiyor. Bu da teleskobun görüşünü etkiliyor. Bir de ışık kirliliği var. Yani şu şehirlerdeki ışık kirliliği gözlemlemeyi olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla bunu da almayacağız. Cevap yalnız iki diyeceğiz. Devam. Aşağıdakilerden hangileri astronomun özelliğidir? Astronom dünyadan inceleyen insanlardı. Gök cisimlerini inceleyen bilim insanıdır. Gök cisimlerini inceleyen bilim dalıdır. Astronom bilim dalı olamaz. Gök cisimlerini incelemeye yarayan alettir. Astronom alet de değil. Bir canlı insan. Gök cisimlerinin diğer adıdır. Bu da değil. Gök cisimlerini inceleyen bilim insanı. Bugün dünyadan Ay'ı, Mars'ı inceleyen bilim insanı. Astronom. Devam. Uzay kirliliğini önlemek için alınacak tedbirler hangileri olabilir? Önlemek için. Uzay araştırmalarının yasaklanması. Yani yasaklamak değil. Kuralına uygun yapmak önemli. Yasaklarsak o zaman bize de zarar olur. Ömrü tükenen uzay araçlarının dünyaya düşürülmesi. Yani bu olabilir. Şöyle diyebiliriz. Bazılarının şöyle düşünebilir. Hocam dünyaya düşürüldüğünde işte evlerin tepelerine düşer falan. Bakın ömrü tükenen uzay araçlarının dünyaya düşürülmesi. Mesela dünyada bir çöl belirlenir. Mesela Sahra çölü. Oraya düşürülmesi sağlanır. Yani şehirlerden uzak bir yere. Bu sayede uzayda işe yaramayanları dünyaya geri getirebiliriz. Olabilir. Zaten olabilir diyor. Ömrü tükenen uzay araçlarını dünyaya bu şekilde geri getirebiliriz. üç. Sigara içmenin yasaklanması. Uzay kirliliği ile sigara içmenin alakası yok. Cevap yalnız iki. Devam. yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi uzay teknolojisi ürünlerindendir? Yani diş teli, M R cihazı gibi. Doğal uydu, ay gibi bir şey bu. Yani uzay teknolojisi değil. Kutuplu yıl, kuyruklu yıldız, hayır.
Mikroskop uzay teknolojisi değil, küçük canlıları görüyoruz. Ama uzay sondası bir uzay teknolojisi ürünüydü. Bunlar bu robota benzeyen yapılarla gidiyorlardı. O ülkeler, o gezegenlerin, o yıldızların fotoğraflarını çekip yolluyorlardı. Uzay sondası, bakın uzay teknoloji ürünleri, uzay sondası, uzay mekiği, roketler, onun dışında ne var başka? Yapay uydu, yapay uydularımız, başka bir de insanların deney yaptıkları uzay istasyonları. Bunlar uzay teknolojisi ürünleri idi. Bunların hepsi uzay teknolojisi. Devam edelim. sekiz. Yukarıdakilerden hangileri teleskop çeşididir? Aynalı teleskop var. Hatta Newton bulmuştu. Mercekli teleskop var. Ee, Ripper şey bulmuş. Daha sonra Galileo bulmuş ve incelemiş. Radyo teleskobu çanak, çanak antenlerimize benzeyen teleskoplar var. Dolayısıyla bir, iki ve üç. Devam. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki uzay kavramlarının Türkçe karşılığıyla eşleştirilmesi. Şimdi güzel. Astronot, astronom, astronomu. Bu bir bilim dalı astronomi. Yani gök bilimi. Devam edelim. Gökbilimci, uzay insanı. Uzaya giden kimdi? Astronot. Gökbilimci dediğimizde astronom. Yani çarpı bir de yan gibi. Bu da cevap C şıkkı olacak. Onuncu sorumuz. Bakalım. Onuncu sorumuz. Günümüzde uzayla ilgili daha fazla bilgiye sahip olunmasının nedeni hangisi olabilir? Teleskop sayısının artması. Teleskop sayısı çok olduğu için mi daha fazla bilgiye sahibiz? Bunu atlayalım bir. Telefonun icadı. Telefonun icadıyla mı daha fazla? Bu yanlış. Nüfusun artmasıyla mı daha fazla bilgi olmuş? Yanlış. Teleskopun gelişimiyle. Şimdi teleskop sayısının artması, teleskopun gelişimi. Uzayla ilgili daha fazla bilgiye. Teleskop zamanla daha fazla geliştiği için daha fazla bilgiye sahip olmuşuz. Yani cevap Denizli. Şimdi düşünün, bin altı yüz yılında Galileo'nun yaptığı teleskoptan isterseniz yüz bin tane yapın. Ne olur?
Daha uzaktaki gök cisimlerini göremezsiniz. Ama teleskop gelişirse daha fazla bilgi sahibi oluruz. Hatta ne dedik? Uzay teleskopları var dedik. Uzaya yerleştiriliyor. Hava mesela bulutluysa falan etkilenmiyor dedik. Mesela bu teleskopun bir geliştiğini gösterir. Dolayısıyla teleskopun gelişimi daha fazla bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. on birinci soru. Gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları hangi birim ile ifade edilir? Gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları metre ve kilometre değil, ışık yılı dediğimiz kavramla. Bunu bir sonraki konuda astronomi birimi ve ışık yılını e, konularına gireceğiz. Yani bunları söyleyeceğiz. Şimdiden aklımızda bulunsun. Işık yılı denilen bir tabir var. Onunla. on iki. Astronotların özel kıyafet giymesinin sebebi hangisi olabilir? Uzayın soğuk olması. Evet, uzay soğuktur. Bakın. Mesela bazı yer, güneşe yakın yerleri incelenirse sıcaktır. Ama genellikle uzay soğuktur. Yani eksi yüz dereceleri, eksi yüz derecelerin altında e, denilebilir uzayın ortalama sıcaklığı mesela. Dolayısıyla uzay soğuktur. Üşümemek için bu arada içlerine pamuk da yerleştiriyorlar kıyafetlerinin. Bu özel yalıtım kıyafetleridir bunlar. Soğuktur, doğru. Özel kıyafetin nedeni. İki, uzayda oksijen olmaması. Yani arkalarında e, tüpleri de var bu astronotların kıyafetlerinin. Oksijen olmadığı için böyle bir özel kıyafet. Bu da doğru. Mesela ağız kısımları falan komple kapalı. İçeriden oksijen alabiliyor. Oksijen olmadığı için bu tür kıyafet doğru. Üç, uzayda besin olmaması. Özel kıyafetle besinin bir alakası yok. Dolayısıyla bir ve iki diyebiliriz. Burada konumuzun ilk kısmı bu şekilde. Videolarımızın devamı gelecek. Takip etmeye devam edin.